Bunları alıyorum. Bir dar açı ile bir geniş açının ölçüleri toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi gerek kalmadı Hüsamettin, çok kolay olduğu için. Ee, ikinci soruyu neden atladık diye sormuş arkadaşım. İkinci soru gayet basit bir denklem olduğu için onu inceleyin yeter. Bu sorumuz ama yıldızlı bir soru. Gayet güzel. Dar açı demiş bakın. Dar açımız x olsun arkadaşlar. Bizim açımızın dar açı olması için sıfır ile doksan derece arasında olması gerekiyor. Bir geniş açı demiş. Geniş açımız da y olsun. Geniş açı olması için de doksan ile yüz seksen arasında olması gerekiyor. Toplamı demiş. Biz eşitsizlikleri taraf tarafa toplamayı biliyoruz. sıfır ile doksanın toplamı doksan. X artı y. doksan ile yüz seksenin toplamı iki yüz yetmiş. Bu şu demektir. Bizim açılarımızın toplamı en az doksan bir, en çok da iki yüz altmış dokuz olabilir. Ve bu aralıktaki her değer olabilir. Ama iki yüz yetmişten daha büyük veya doksandan daha küçük, doksan bile olamaz bakın. doksan da olamaz, iki yüz yetmiş de olamaz. Bunlardan daha küçük, daha büyük zaten olamaz. O yüzden A olabilir. doksan bir bu aralıkta kalıyor. yüz yetmiş dokuz da bu aralıkta kalıyor. yüz seksen bir de bu aralıkta kalıyor. iki yüz altmış dokuz da bu aralıkta kalıyor. Ama iki yüz yetmiş bir bu aralığı üstünde olduğu için bunu alamayız arkadaşlar. Bu yıldızlı bir soru bak karşımıza çıkabilir. Sorabiliriz biz bunu sınavda. Ben de yıldızımı koyayım. İster test olarak sorar, sorulur.
Hocam Mayıs sınavlarda aynı konulardan sorumluyuz.
Ee, yok canım, bilemiyorum şu anda hangi konulardan sorumlusunuz ama e, üçgenlerle ilgili bir sınav nasıl olsa olacak. Ben bunu şeyde de yapabilirim biliyorsunuz. Quiz de yapabilirim. Bilmemiz gerekiyor yani. yetmiş iki derecelik açıya A derecelik ek, açı eklenince doğru açı. Doğru açı arkadaşlar yüz seksen derecedir. B derecelik açı eklenince tam açı. Tam açı dediği üç yüz altmış derece olmaktadır. B eksi A değerini bulunuz. Şimdi ne demek istediğini bir de biz matematikçe yazalım. yetmiş iki derecelik açıya A derecelik açı eklenince yetmiş ikiye A eklenince yüz seksen oluyormuş. Buradan A'yı bulmak için yetmiş ikiyi karşıya atıyorum. yüz seksen eksi yetmiş ikiden Bizim A açısı arkadaşlar yüz sekiz derece çıktı bakın. Sonra diğer kısma geçiyorum. B derecelik açı eklenince tam açı yani üç yüz altmış oluyormuş. yetmiş ikiye B derecelik açı eklenince üç yüz altmışa eşit oluyor. B'yi bulmak için yetmiş ikiyi karşıya atıyorum. üç yüz altmıştan yetmiş ikiyi çıkardım. B iki yüz seksen sekiz oluyor. Buradan. Bizden ne istemiş? B eksi A değerini istemiş. B eksi A'yı bulmak için iki yüz seksen sekizden yüz sekizi çıkaralım arkadaşlar. iki yüz seksen sekizden yüz sekizi de çıkarınca kaç çıkıyor? yüz seksen derece çıkıyor. Evet, birincisi komşu tümler. Şimdi arkadaşlar tümler ne demek? Bunları karıştırıyorsanız bakın. Tümler. İki heceli. doksan. O da iki heceli. Bü. Tün. Heceleri ayırmadım. Bü. Tün. Ler. Üç heceli. Yüz. Seksen. O da üç heceli. Ve üç basamaklı. Bunları karıştırmayalım. Tümler açılar arkadaşlar birbirini doksan dereceye tamamlayan açılardır. Bunlar komşuysa şu şey şöyle bir şekil çıkar karşımıza bakın. Şöyle doksan derecelik bir açı çizerim. İçinden de bir ışın daha çıkarırım şöyle. Buradaki isim verelim. A, O, B, C olsun. Buradaki arkadaşlar A O C açısıyla X açısı olsun. C O B açısı, Y açısı komşu tümler açılardır. Çünkü bir kenarları, bir ışınları ortaktır bakın. X ile Y komşu tümlerdir. X ile Y komşu tümlerdir. Ve toplamları doksan derecedir. Bunu defterimize yazıyoruz.
Ben tümleri, bütünleri ve komşuyu hepsini e, bir başlık altında vermeye çalışacağım. O yüzden bu şekilde yazdım. Evet, ikincisi arkadaşlar komşu bütünler açılar. Bütünler açılar birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açılardır. Bir de bunlar komşu olursa bakalım ne olacak? Tamam Muhammed Ali. Yazı. Çocuklar benim yazdıklarım sizde gözüküyor mu acaba? Var mı sıkıntı?
Gözüküyor hocam.
Tamam. O zaman Muhammed Ali'den kaynaklanan bir problem var. Evet, komşu bütünler açılar yazalım. Hüsamettin'de de bir sıkıntı varmış. Hüsamettin nasıl bir...
Hocam yazı biraz geç geliyor.
Ha, yazı geç geliyor olabilir. O sizin internetinizden de kaynaklanıyor olabilir çocuklar. Şu anda kayıt alıyorum. Kayıt alırken de bazen böyle oluyor. Evet, yazı geç geliyor demiş. Aynı şeyi söylemiş arkadaşınızdan. Dediğim gibi kayıt aldığım için de biraz böyle geç gelebiliyor yazı. Ben ona dikkat ederek biraz yavaş anlatayım o zaman. Bütünler açılar çocuklar birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açılar. Yani bir doğru üzerinde olacak dolayısıyla. Şöyle de çizelim. Yine bu A, O, B, C olsun. Buradaki A O C açısı X açısı, C O B açısı Y açısı olsun. Peki neden sence Hüsamettin? İnternetten değil diyor. Burada arkadaşlar X ile Y açısı komşu bütünlerdir. X ile Y açısı komşu bütünler. Defterlerimize yazıyoruz bunları. X artı Y yüz seksen derecedir arkadaşlar. Bunlar önemli. Yazalım. Örnek diyelim arkadaşlar.
Şöyle alayım. Örnek dedik. Komşu tümler iki açıdan biri diğerinin dört katından beş derece küçüktür. Şu, şu arkadaşlar beş derece. dört katından beş derece küçüktür. Küçük olan açıyı bulunuz. Sorumuz bu. Komşu tümler iki açıdan biri diğerinin dört katından beş derece küçüktür. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar. Biri x ise diğeri dört katından beş eksik. Ve bunlar tümler olduğuna göre birbirini kaç dereceye tamamlıyor? doksan dereceye tamamlıyor diyebiliriz. Çözüme geçelim. Öyleyse x ile dört x eksi beşin toplamı doksan derece olacaktır. Topladım. beş x, eksi beşi de karşıya artı beş diye attım. doksan beş oldu. Her iki tarafı beşe bölersem arkadaşlar buradan x eşittir on dokuz derece bulunur. Evet, yeni bir örneğe geçiyorum.
Komşu bütünler iki açıdan komşu bütünler diyor. Bütünler diyorsa yüz seksenden bahsediyordur. İki açıdan birinin ölçüsü diğerinin bir bölü sekizidir. sekizde biridir. Bu iki açıdan küçük olan açının ölçüsünü bulunuz. Şimdi birinin ölçüsüne sekiz x diyeyim. Diğerinin ölçüsü onun bir bölü sekiz olduğuna göre x olacak arkadaşlar. Neden böyle dedim? Eğer buna x deseydim buna x bölü sekiz diyecektim. Bölülerle uğraşmak istemediğim için birinin ölçüsü sekiz x ise diğerinin ölçüsünde ne yaptım? Onun sekizde biri kadar yaptım. Yani bu açılar şöyle bir şey olacak. Bir doğru üzerinde olacaklar. Şöyle. Birisi x açısıysa öbürü sekiz x açısı olacak. Bütünler olduğu için aynı doğru üzerinde olacaklar. Dolayısıyla arkadaşlar sekiz x ile x'in toplamı yani dokuz x yüz seksene eşit olmalı. Bütünler dediği için. Her iki tarafı dokuza bölelim. Buradan x eşittir yirmi derece gelir. Bizden ne istemiş? Küçük olanı istemiş. Küçük olan yirmi derece. Büyük olan ne olurdu? Bunu yüz seksene tamamlayacağı için yüz altmış derece olurdu arkadaşlar. Komşu bütünler iki açıdan, bütünler dediği için yüz seksenimi yazıyorum üstüne. İki açıdan küçük olanın komşu tümleri yani doksanı yirmi dereceymiş. Komşu tümleri yirmi derece ise küçük olan açı kaç derecedir arkadaşlar? doksana tamamlayan yetmiş derecedir. Olduğuna göre büyük açının ölçüsü. Bunlar birbirini yüz seksene tamamlıyordu. Dolayısıyla yüz seksene tamamlayan yani yüz seksenden yetmişi çıkartırsak büyük açının ölçüsü kaç derece bulunur bakın? yüz on derece bulunur. Bakın tekrar anlatıyorum. Daha okurken üzerinde çözüm yapıyorum arkadaşlar. Komşu bütünler. Bütünler diyorsa yüz seksenden bahsediyordur. İki açıdan küçük olan açının komşu tümleri yani doksan derecesi yirmiymiş. Yani birbirini doksan dereceye tamamlayan, toplamları doksan derece olan açılardan bir tanesi yirmi ise diğeri yetmiştir. E, bu açılar komşu bütünlerdi. Yani birbirini yüz seksen tam dereceye tamamlıyordu. Birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açılardan biri yetmiş ise büyük açımız yüz ondur. Ki toplamları ne olsun arkadaşlar? yüz seksen derece olsun. Anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Daha bakın direkt üzerinde bu şekilde çözüm yapabiliriz. Sileceğim için, yani silineceği için hemen gruba attım bu görüntüyü. Devam ediyorum. Dokuzuncu örneğimize bakalım arkadaşlar.
Hocam ders süremiz bitti galiba.
Ah, tamam. Ders süremiz bitmiş.